Biraz rahat olun ya, rahat olun. Geçmişte ben o yaşlı adamın, şeker hastası adamın sayesinde,
Ben ya lütfen ama ama yaşamayan bir adama yaşlı bir adamın bir lütfen.
e, evet yaşlı adam, onun sayesinde ben ya, bir yerlere gittim, gördüm.
Ya lütfen. Hayır. Hayır lütfen rica ediyorum ya.
Niye yaşlı değil miydi?
Hayır hiç daha yaşlı değildi benim hayatımı karşımda kırk üç yaşında. Lütfen rica ediyorum bunu bu
Olabilir. Siz oradan elde ettiğiniz getir...
lütfen.
E o zaman buyurun gidin. E o zaman buyurun gidin. Lütfense.
Hayır ben yaşamayan bir insan için yaşlı adam bilmem ne adam hiç konuşmak istemiyorum.
Ya adam yaşar yaşamaz Allah rahmet eylesin. Onun sayesinde gördünüz diyorum.
Çok şükür gördüm.
Siz kendiniz bir şey kazanmadınız.
Öyle mi?
Evet öyle.
Çalıştırmadı ki zaten Gürbüz Bey. Ben sadece film yaptım.
Film yaptınız. Filmlerden alınan paralar ortada.
E senin benim o zaman ihtiyacım yoktu ki ben milyar dolarlarla oynuyordum.
Adamın sayesinde kendiniz tırnaklarınızla böyle kazıyarak elde etmediniz onu.
Evet. Güzelliğim sayesinde demek ki.
E işte. Benim yanımda marka konuşmayın çünkü siz marka giymiyorsunuz. Marka giyerseniz, marka kullanırsanız o zaman konuşabilirsiniz.
Hı hı.
Çantanız e, bile yanınızdaki e, adam e, dikti.
Hayır, incileri koptu.
Kopuk es.
Nasıl eski yepyeni bir şey lütfen.
Ay ay ay.
Aslında e, a- e, yani görmüş.
Geçirmiş bir insan, bir mesela görmüş geçirmiş bir insan diyor.
Geçmiş diyorum, geçmiş.
Bundan bahsetmiyorum.
Ama hala da orada otururken ne dedi size?
Bahsedilmemesi gerekiyor. Mesela markadan.
Bana söylemedi.
Anladın mı?
Bana söylemedi.
Peki, peki. Mesela.
Ama size söyledi.
Tabii. Evet.
Safiyeciğim ben diye böyle.
Söylenmemesi gerekiyor.
Ya bunları söylediğin insan,
En az söyleyen benim Bülent Hanım.
bunları söylersen sonra doğruları,
Benim nasıl bir marka giydiğimi çok iyi biliyorsunuz siz yıllarca.
Söylenmemesi gerekiyor. Yani bu
buna kimsenin dediği bir şey dediği yok.
Banu
Geçmişte evet.
olabilir.
Belki eksiği bile var söylediklerinizin.
Diyorum.
Geçmişte evet.
Ben
Ama şu anda yok.
öyle diyorsanız öyledir.
O zaman söylemeyin, yapmayın bunu.
Nasıl söylemiyorum ama herkes yaşadığını bilir.
Yani diyor ki ben bir dakika ben gene
Ayol şu perdelik tülü sarmışsın kendine.
Perdelik ve Fransız danteli yapmayın.
Ay, hep Fransız, İtalyan, oh my God.
Ay ay. Evet. Evet ya evet.
Gerisi gelmiyor.
İnsanları kandırabilirsiniz.
Kimseyi kandırdığım yok. Benim Türk halkı nasıl bir hayat yaşadığımı o kadar iyi biliyor ki cevap bile vermiyorum, farkında mısınız?
Diyor ki Bülent Hanım.
Bunu ben söyledim diyorum. Bakın e, Safiye Soyman'ın zekasıyla e, bir yerde e, şey yapmışsınız. E, dalga geçer gibi e, bir hal takınmışsınız. Ben sizin zekanızdan da şüphe ediyorum. Bunu kaç kezdir söylüyorum.
Doğrudur.
Diyorum ki geçmişte hatta ve hatta unuttuğunuz, yaşayıp da unuttuğunuz çok güzellikler vardı.
Doğrudur. Doğrudur. Siz beni e, tam on beş dakika televizyonda konuştunuz, hatırlayın biraz.
Herkes kendinden sorumlu.
O ayrı. O ayrı.
Konuştunuz on beş dakika.
Evet, yine aynı şeyi söylüyorum. Ben ortada böyle dolaşıp e, böyle e, yani hafif hiçbir zaman olmamıştır.
Türkiye'nin en kadını.
Ben doğruları söylerim. Nasıl söylerim? Can vererim. Can vererim. Can vererim. Yine söylüyorum.
Yani kızdığı nokta ne biliyor musun? Hey, herkes, bazıları da böyle televizyonda.
Olan şeyleri herkes söyleyecek.
Şimdi sürekli sürekli hani markadan bahsediyorsun ya, antipatik oluyor.
Söylemeyen çarpılır.
Anlatabiliyor muyum?
Ben ayrıca markadan ben giy bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Yemin ederim antipatik oluyor. Bak ciddi söylüyorum, antipatik oluyor.
Bir dakika. Hayır hayır hayır.
Bak sen Banu Alkan'sın.
Ben o kadar o kadar marka giyinen bir kadınım ki ben bir şey söyleyeceğim.
Bak şimdi Banu. Deme.
Ben her
Dersen küçülüyorsun.
Ya yine aynı şeyi söylüyor.
Evet.
Geçmişte evet diyoruz.
Küçül, küçülüyorsun.
Ama şu anda
Peki ben
Görgüsüzlük.
marka değil.
kameralara göstermiyorum.
Ay bir tek o ayakkabınız var zaten.
Buraya Ay şurada on tane ayakkabım var.
Başka yo, terlikle dolanıyorsunuz.
Getireyim göstereyim şimdi. Te Hayır, terlikle rahat ediyorum. on tane ayakkabım var ve aynı marka.
Hanımefendi, şundan bir tane daha bana çıkarır mısınız?
Aynı markadan çıkarırsam ne yapacaksınız?
Ama çıkarmazsanız ben sizi buradan yollattıracağım. İstanbul'a.
Ben çıkarttıracağım, o yine yolu ben gitmek istiyorum.
Güle güle.
Tamam.
Durduğunuz kadar.
Durduğunuz kadar. Tamam, hemen. Şimdi hemen şimdi söylüyorum, yukarıdan getirecekler. Aynı marka. Peki aynı markadan size şimdi ben lütfen
Ayakkabı konusunda bir şey söyleyeceğim. Şu ayakkabı muhabbeti e, tabii ki buraya kullanmayacağım. Hani bu masada oturan hiç kimseye yakışmıyor. Onun dışında da bazı şeyler var. Son bir bitirelim ve şey yapalım.
Siz bu hanımefendiyi ikaz edeceksiniz. Bu hanımefendi eğer ki markalardan ben şurada kar derse sonra çok daha değişik şeyler konuşurum. Sizi de ikaz ediyorum.
Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.